Merhaba arkadaş, uzaya gitmek için sabırsızlanıyorum. Sen de benim gibi sabırsızlanıyorsan hadi şu düğmeye bas da uzayı ve gök cisimlerini keşfedeceğimiz çok eğlenceli uzay macerası oyunumuza başlayalım. Hadi şimdi uzay aracını geliştir. Üç, iki, bir, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Dünyamızın etrafında dönüp duran ay aslında kendi çevresinde de döner. Bu yüzden gökyüzüne baktığımızda hep aynı yüzünü görürüz. Ay dünyamızdan elli kat daha küçüktür. Akın, duy duy, nasıl öğrenmişim ama? Tebrikler arkadaşım. Mükemmel bir yolculuktu. Şimdi yeni rotamız Venüs. Hadi gidelim. Hadi eve dönme zamanı geldi. Kamil, Akın, Mert, Sevim, Hale, Basri amca beni bekler. Bir de memleketimin yemekleri. Hmm, hepsini çok özledim. Dikkat et, çarpma.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Aman dikkat et, çarpma. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım. Yeni gezegenleri keşfedebilmek için uzay aracını geliştir. Üç, iki, bir, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarp. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uyduları. Yeni gezegenleri keşfedebilmek için uzay aracını geliştirmelisin. Ateşleme tüpü ne mi yapar? Uzay aracımızı fırlatabilmemiz için gerekli. Bu da uzay aracı yakıtının deposu. Uzayın tamamını üç, iki, bir, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Bu cihazlar haberleşme ve yayın uydularımız. Aman dikkat et, çarpmayalım arkadaş. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Aman! Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Ah, yaşasın! İşte Venüs. Güneşe en yakın ikinci gezegen. Ama Venüs çok sıcak ve havasız. Dünyaya ikiz kardeş kadar benzer. Ancak burada yaşam yok. Dünyadan bu gezegeni sabah güneş doğarken bir de akşam güneş batarken çok parlak bir yıldız gibi görürüz. Hadi eve dönme zamanı geldi. Kamil, Akın, Mert, Sevim, Hale, Basri amca beni bekler. Bir de memleketimin yemekleri. Hmm, hepsini çok özledim. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Dikkat et, çarpma. Hadi şimdi uzay aracını geliştir.